Merhaba, ben Mustafa Er, kırk bir yaşındayım. Kilo almamın sebepleri çok fazla fast food tüketiyordum. Gece geç saatte yemek yiyordum. Hareketsiz olduğumdan dolayı yüz yetmiş beş kiloya ulaşmıştım. Bir yakınımın aracılığıyla Cengiz Hoca'ya ulaştım ve görüşmemiz çok olumlu geçti. Hocama güvendim. Bana, bende bir güven sağladı. Hastaneye ilk geldiğim gün tahlillerim yapıldı. Tahlillerim başarılı geçtiğini ve ameliyat olmam için, olmamam için bir neden olmadığını söylendi. İki gün sonraya e, randevu verildi. Ben bir, biraz düşündükten sonra iki gün bana çok sıkıcı, stresli geçeceğini düşündüğüm için dedim bir an önce mümkünse ameliyat olayım. Ameliyattan çıktığımda e, gözümü kendi odamda açtım. İlk sorum ameliyat oldum mu olmadım mı diye oldu. Ben ameliyat olduğumu anlamamıştım işin doğrusu. E, hatta benim videolarım da var bununla ilgili. E, ameliyat olduğumu anlamamıştım. Yani hiçbir ağrım falan da yoktu. Hemşireler çok iyiydi. Bana e, her saat başı gelip kontrollerim yapılıyordu. Ağrı kesicilerim, mide bulandırıcı ilaçlarım, mide bulandırıcı giderici ilaçları. E, Doktor Bey her gün Cengiz Bey e, günlük gelip kontrollerini yapıyordu. Ve gerekli talimatları veriyordu hemşirelere. Onlar da sağ olsunlar çok güzel e, zamanda müdahaleler yapıyorlardı. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ben beş gün kaldım hastanede. beş gün içerisinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dış görüntünüz değişiyor. Diğer insanların size daha önce yüzünüze bakmak istemedikleri insanların sizi direkt gözünüz içine bakarak konuştuğunu fark ediyorsunuz. Ben e, e, market iş yerini çalıştırıyorum. Beni birkaç ay görmeyen insanlar beni görünce şok geçirdiklerini, hatta beni tanımayanlar olduklarını görüyordum. İnsanlara tabii e, ameliyat olduğumu falan söylüyordum. Bunu bahsediyordum. Herhangi bir düğün veya bir partiye davetli olduğum zaman e, kilomdan dolayı gitmek istemiyordum. Kendime göre zaten kıyafet falan da bulamıyordum. Avrupa Obezite Cerrahisi ekibine çok teşekkür ederim. Özellikle Cengiz hocama çok teşekkür ediyorum. Bizimle, benimle çok iyi ilgilendi. Çok yakınım bir abim gibi görüyorum kendisini. Kendisini çok seviyorum.